Koronavirüs salgını nedeniyle alınan tedbirler çerçevesinde altmış beş yaş ve üstü vatandaşların sokağa çıkması yasaklanınca altmış beş yaş üstü vatandaşlar psikolojik olarak ve fiziksel olarak rahatsızlık yaşamaya başladılar. Yaşlıların da mutlaka hareket etmesi gerektiğini belirten Muay Thai Milli Takım Antrenörü Muhammed Pişkin, Düzce merkeze bağlı Beyciler Mahallesi'nde oturan ve dışarı çıkamayan altmış beş yaş üstü vatandaşlara spor yaptırarak bu hareket gereksinimlerini gidermeye çalışıyor. altmış beş yaş üstü vatandaşlarla sohbet ederek hem fiziksel hem de psikolojik destek olmaya çalışıyor.
Böyle aç. Kaldır kaldır. Heh, böyle böyle böyle. Aç aç aç. Bravo. Şöyle uzat. Heh. Bravo. Aç kapat ellerini. Aç. Uzat. Şöyle uzat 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 uzat. Heh. Şuradan çek parmaklarını. Tut. Çek. Heh. Uzat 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 uzat. Aferin. Çek kollarınızı. Bravo. Evet. Çevir bileklerinizi. Rahatlasın kollarınızı. Yumruk yap ellerin. Bravo. Boynunu tut çek. Ha, rahatlasın boynunuz. Bravo. At geriye doğru kafanı biraz. Aferin. Sağa doğru da yap. Sola yap. Bir daha sağ yap. Öne doğru çek. Rahatlasın. Hareketsiz kalıyorsunuz. Bunlar size iyi gelecek. Haftada iki gün, üç gün yeter.
Antrenör Muhammed Pişkin, yaşlılarımız koronavirüs tedbirleri kapsamında evden çıkamıyorlar. Hem sinir hem stres olarak baskı altındalar. Buraya gelip onlarla antrenman yapmamızdaki amaç hem vücutları hareketsiz kalıyor hem de psikolojik olarak destek olmaya çalışıyorum dedi.
Şimdi burada yaşlılarımız koronavirüsü tedbirleri kapsamında evden çıkamıyorlar. Hem sinir olarak hem de stres olarak bayağı baskı altındalar. Buraya gelip onlarla antrenman yapmamızdaki amaç hem vücutlarının hareketsiz kalıyor, psikolojikmen rahatlamalarını sağlıyorum. Onlara moral veriyoruz. Gerçekten çok birkaç gündür antrenmanları yapıyoruz. Hem moralleri hem motivasyonları yükseldi. Hem de böyle dışarıya çıkıp bahçede eğlenerek onların psikolojik olarak rahatlamalarını sağlıyorum. Kasları da çalıştığı için daha rahat, daha güzel bir şekilde bu süreci atlatmaları için onlara yardımcı oluyorum. Birisi seksen iki yaşında babaannem, diğeri yine yetmiş beş yaşlarında teyzelerim, yengelerim. Onlara da burada moral vermiş oluyoruz. Yine mahallemizde yaşlılar var. Onlarla da arada iki gün, haftada belirli günler ya da haftada üç gün böyle egzersiz olarak yapıp hem onların da stres atmalarını sağlıyoruz. Hem de çok makara geçiyor. Çok eğleniyoruz burada. Hepsiyle gülüyoruz. Tabii mesafede, sosyal mesafeler önemli. Hepsi maske takıyor.
Burada hem kaynaşmış oluyorlar hem de evlerden çıkamıyorlar. Çok e, stresliler, gerginler, alışkın değiller bu tür şeylere. Bunlar onları anlatıp muhabbet ederek e, günü geçirmiş oluyorlar bizlerle.
Spor yapan ve Bişkin'in yengesi olan Huri Bişkin ise spor yapmak bize iyi geliyor. Moral olarak iyi geliyor. Evde sıkılıyoruz, evde oturuyoruz. Daha önce bu tip bir hastalık görmedik dedi.
İyi geliyor, geliyor, rahatlıyor. Moral olarak da iyi geliyor. Da ne diyeyim yavrum, iyi.
Teyze, evde canınız sıkılıyor herhalde. Spor yapınca iyileşiyor musunuz?
Sıkılıyor tabii, sıkılmaz olur mu? Sıkılıyor canlarımızda.
Daha,
Kapıya çıkıyoruz işte, bir soğulu eve gidiyoruz, oturuyoruz işte.
daha önce böyle bir virüs görmüş müydünüz?
Hayır, öyle bir şey görmedim.
Spor yaparak hareket etmeye çalışan seksen iki yaşındaki babaanne Hayriye Bişkin, sporun kendisine iyi geldiğini belirtti.
Kulakları işitmiyor ki bir şey diye size.
Teyze, daha önce hiç böyle virüs gördün mü?
Yok, görmedim. Kaç yaşındayım, böyle bir şey görmedim. Ee, kapanıyorum da ne diyeyim, mecbur. Ee, aa, iyi geliyor. Atlarıma iyi geliyor.
Sesli görevini çıkaralım.
Şimdi şeyden sonra Allah şey mi yapacak?
İsa abi, İsa abi, İsa abi, İsa abi, İsa abi, bu senin duvar.
Dur şunu öne gel. Gel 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 gel. Tamam. Ha.
İsa abi, bak.
Sok sok sok. Ha. Tamam. Bunu da tak. Diğer türlü. Ha. Taktın mı? Sevdin mi? Gel yan vur. Buraya buraya vur. Bunu vur. Vur onu. Aferin, vur onu. Vur onu. Vur bir daha.